Ay, saat kaç bir bakayım. <gasps> Of, çok geç olmuş ya. Ben niye bu saatte kalktım? Neyse ya, benim ne acelem var ki? Şöyle. Ay ben niye krem sürdüm ya? Elimi yüzümü yıkayacağım. Şimdi krem boşa gidecek. Oraya günaydın. Ben, ben, bana günaydın ya. Ben çoktan uyandım. Ay Atlas. Atilla mıydı ya? Atilla, Atilla. Atilla'cığım kalkar mısın artık canım? Ya anne. Ne oldu yine ya? Oh, ne güzel uyuyordum ben ya. Kalk oğlum kalk. Almila'cığım canım benim, canım kızım kalk artık. Sabah oldu. Anne bir uyutmadın ya. Tamam ya, çık odamdan ya. Aa, hepiniz niye bana böyle davranıyorsunuz? Bakın bugün tatile gideceğiz. Vlog çekeceğiz. Ay anne ya. Ne tatilmiş be. Anne valla yani ne tatilmiş anne ya. Babam uyandı mı da bizi uyandırıyor? E, oğlum uyanmadı daha ama uyanacak. Hı, gelin bakalım. Baba kalksana be. Ya ne kaldırıyorsunuz? Baba o ses senden çıktı cidden. Benden çıktı ya, ne olmuş ki? Ne, ne oldu kızım? Ne oldu, beğenemedin? Ya öf anne ya. Ya bir sus. Ee, valizler hazır mı? Ne valizi? Daha başlamadık. Yarın gidiyoruz ya. Aa, yarın mı gidiyorduk la? Ben bugün diye biliyordum. Valizini hazırladın mı cidden? Evet. Ya manyak ya. Neyse artık e, vlog çekeceğiz. Vlog için de şuradan kamera seçeyim. Hangisini şey çeksek turuncu iyi. Ya da dur yeşil iyi. Yeşili alayım. Tamam. E, sonra şuradan bir de şunu alalım. Tamam. E, vloga başlayacağız. Kızım sen başla. Anne e, şey Mia'lar sonradan mı gelecek? Evet, Mia'lar sonradan gelecek maalesef. Kızım sen geç içeri. Oturuyoruz. Tam başlatıyorum ben.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlayacağız. Evet. Ben de bilmiyorum böyle bir şey. Tatile gidecekmişiz. Neyse anne e, bana valiz ver. Valizimi vereyim. Hangisini istiyorum? Bunu ver. Oo kızım o çok büyük. Anne ya ben bunu sığmam bile. Bu ne ya? Küçücük valiz. Allah Allah, valiz bile değil ya. Bu ne? Neyse şimdi arkadaşlar ilk başta geceliğimi alayım. Size elimizde tutamayız tabii. Şöyle sizi koyayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz Antalya'ya gidiyoruz. Şimdi geceliğimi aldım. Başka ne alabilirim? Bunu alayım. Bunsuz olmaz arkadaşlar. Şuna bakın. Çok tatlı. Bunu almam lazım. Şunu alayım. Anneme de bir şeyler bırakmak istiyorum. Çünkü annem valizini boş götürmek istemez. Her şeyi dolmak zorunda. Yok, onu annem alır zaten. Büyük ihtimalle. Yani annem onu bırakmaz arkadaşlar. Biraz ee, çok eşyam olduğu için arkadaşlar biraz fazla alacağım. Allah. Arkadaşlar pardon bu arada. Ee, gözünüz önünde ee, birazcık kıyafet değiştiriyorum yanlışlıkla ama bir şey olmaz herhalde ya. Neyse şunu alacağım. Antalya çok sıcak ama burası soğuk olduğu için yani pek bir şey giyemiyorum. Ama ay bunlar ne ya? Neyse arkadaşlar ben kıyafetlerimi aldım. Aldım. Aa dur dur. Az daha mayoyu unutuyordum. Arkadaşlar bunu annem alır. Ana annemin mayosu yok. Annemin mayo kalmadı. Annemin mayo kalmadı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Anneme maya kalmadı. Neyse. Annem de maya kullanmayı versin. Zaten annem e, havuzdan biraz korkuyor. Yani çaktırmayın. Neyse şimdi ben ne alabilirim? Tabletimi alayım arkadaşlar. Tablet önemli. Sonra cüzdanımı alayım. Cüzdanım nerede diyecektim. Buldum. Cüzdanımı alayım. Telefon olmazsa olmaz. Sonra arkadaşlar bir de yolculuk çantası hazırlayacağım ben. O da bu olarak yaptım. Bunun içine cüzdanımı, telefonumu ve tabletimi koyacağım. Bir de e, suyumu da koyacağım. Bir de bakım kremimi koyacağım. Çünkü e, artık bakım, yani bakım değil de doktor bana bunu kullanmam lazım dedi. Bu yüzden kullanıyorum. Şu arkadaşlar size de öneririm. Doktorum da beni çok seviyor. Sever yani. Evet arkadaşlar bekleyin ya da durun. Tamam. E, benim çantalarım hazır galiba. Çünkü daha ne alabilirim? Ne alayım? Aa vanilya unuttum. Neyse. Al, e, arkadaşlar görüşürüz. Şu an e, Atilla çekecek.
Evet arkadaşlar, kamera bana geldi. Ne dediğini hiç bilmiyorum. Neyse. Şimdi anne bana da bir valiz alayım. Ama sen zaten senin az eşyan var. Sana bunu versem yeter. Evet, ben, bana bu yeter la. Arkadaşlar ben daha yeni fark ettim. Bana bu yeter. Neyse şimdi. E, benim geceliğim hangisi? Ha bu. Yok. Bir dakika. Bu da yani şunu bir deneyeyim. Ay, bunu babam giyer anca. Ay, iğrenç arkadaşlar. İğrenç. Ben karizma bir erkeğim. Bunu alayım. Babama hiçbir şey kalmasın istiyorum. Aa, burada bir şeyler yok. Hmm, şunu alayım. Üf, ya bu annemin bir şey yok. Ne güzel. Aslında annemin olsa ne olur ki, erkek şeyine de benziyor. Onu alabilirim yani. Ama bilmiyorum. Almasam mı? Arkadaşlar babama hiçbir şey bırakmadım. Tamam. Benimki bitti zaten yani. Niye benimki niye çekmeye çalıştılar anlamadım. Neyse e, tabletimi alacağım. Aldım hatta. Tamam, tabletimi alacağım. Başka buralar boş zaten. Tamam, telefon bir de şey, tamam arkadaşlar ben hazırım. Şimdi anneme veriyorum. Ama anne. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başlığı yapmıyorum çünkü ee, anne yapmıştı zaten. Şimdi ben de kendime bir valiz alıyorum. Ee, biz şeyle birlikte kullanacağız. Şimdi arkadaşlar buna yolculuk çantası yapacağız. Çünkü bayağı bir uzun yolumuz var. Bunu da kendi çantamız yapacağız. Yani öyle. Şimdi hemen kendi çantamızı hazırlayalım. Gel. Gelsene be. Tamam be, geldim ya. Ne kızıyorsun? Şimdi arkadaşlar ben buradakilerin hepsini sömürürüm. Hepsini sömürürüm. Bak bunsuz olmaz. Yedek bir pijama alalım. Şunu alayım. Hmm. Bunu alsam mı ki? Alma. Tamam almayayım. Sen dedin diye almıyorum bak. Bak orada beni rezil etmezsin değil mi? Lan. Tövbe tövbe arkadaşlar. Pardon. Sizin gözünüz önünde de değiştirdim ama. Bir şey olmaz herhalde ya. Sonuçta kız izleyenler var. Erkekler de izliyordur büyük ihtimalle ama bilmiyorum. Büyük ihtimalle izlemiyorlar. Neyse. Ay maya bırakmamış bana. Neyse zaten ben girmiyorum. Oğlum mayanı aldın mı? Ben de girmiyorum oğlum aslında. Ana anne unutuyordum da. Tamam arkadaşlar biz de çantamızı hazırladık. Şimdi yolculuk çantamızı hazırlayacağız. Şöyle koyalım.
Şimdi yolculuk çantamıza ilk önce e, yani bu yolculuk çantası benim kendi çantam bu. Onu da götüreceğim. Onu götürmezsem olmaz. Şimdi buna yolculuk çantası diyorum ama ben buradakileri alacağım tabii ki de. Onlarsız olmaz. Sonra buradan e, bakım kremlerimi bir tane gibi yapmışım. Gerçekten çok mantıklı. Şimdi bunu alacağım. Tamam, bu kadar. Cüzdanı alsana la, cüzdanı cüzdanı. Tamam be, al cüzdanı. Ya niye benimkini alıyorsun? Canım istiyor. Aa, bu da evin anahtarı, tamam. Daha benden bir şey istemezsin değil mi? İnşallah. Şimdi arkadaşlar ee, orası sıcak olabilir diyorlar. O yüzden ben gözlük almayı düşünüyorum. Şöyle. Böyle nasıl oldu? Ama çok çirkin oldu. Neyse yani gözlüğe gerek yok. Evet. Şimdi geldik sıra benim güzel mi güzel mi güzel çantam. Ben niye bunu yere koymuyorum? Böyle elimde taşıyorum size. Ağır ağır. Şimdi şöyle telefonlarımızı koyalım. Kendi telefonumu koyacağım. Kendi cüzdanımı koyacağım. Oraya sen gelecek misin? Ben gelmeyeceğim ya. Ben ben pek şey, gezmeyi sevmem. Haklısın aslında, sen gezmeyi sevmiyorsun. Neyse arkadaşlar, şimdi bakalım başka ne alabilirim. Geçelim. Aa arkadaşlar. Dur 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 dur. Az daha unutuyordum. Ne alacaksın gene? Ay dur, çocukların tablet. <gasps> Arkadaşlar biz kendimizinkini hazırlıyoruz da daha Elisa'nınki de var. Yani Elisa'nınkini daha göreceksiniz. Neyse. Çüş, bu ne ya? Ya sus bir çüş demesen de şaşarız arkadaş. Evet arkadaşlar, şöyle şu tacımı alıyorum. O kafama taktım. Tamam, bunlar kalsın. Şöyle. Bunlar hep oyuncak. Tamam şimdi arkadaşlar ben de hazırım. Şimdi Elisa için valiz götüreceğim. Ve Elisa da geliyor biliyorsunuz ki. Elisa gitmezse yani ben de gitmeyi zorun gitmemek zorunda kalırım. Neyse Elisa için bunu götüreceğim. Elisa buna sığar. Valla bana hiçbir şey almadım. Ben sana küstüm. Sana hiçbir şey almadım mı? En çok sana aldım la. Nasıl sana hiçbir şey almadım? Arkadaşlar yalan atıyor, görmediniz mi? Çocuklar getirin hadi valizlerinizi. Tamam be, anne getiriyor, bekle. Getirin bakalım. Ee, tamam. Hepimiz aşağı iniyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi inelim. Hadi inelim.
Evet, geldik. Ama bayağı uzun oldu arkadaşlar bu video. Yani yolculuğumuzu falan bu videoda çekemeyeceğiz maalesef. Durun ben şunları bir dışarı götüreyim. Çünkü burada